Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TCL ya da TCL, artık siz ne derseniz C728 modeline göz atmaya çalışacağız. Göz atacağız diyorum çünkü bu bir inceleme videosu değil, inceleme yakında gelir. Burada birazcık görüntü ayarlarına, HDR'e falan göz atacağız. Böyle kabaca konuşacağız. Aklınıza gelen bir soru varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa da bu videonun altına yazın. İncelemede ayrıca bahsederiz. Belki bilenleriniz vardır. Adem abi de video paylaştı. Onun izleyicisi HDR ile ilgili bir sorun yaşamış. Hatta televizyonu değiştirmiş. Yeni modelde de aynı sorunu yaşamış filan. Ben onu da izledim ama ben öyle bir problem yaşamadım. Ancak çok soru geldi. Çok soru gelince ben de dedim bari bir video çekeyim. Hani bendeki televizyonun deneyimini aktarmaya çalışayım. En azından aklınızda bir fikir oluşsun. Benim anladığım kadarıyla oradaki televizyonda Dolby Vision sinyali sürekli kesiliyor. Kesildiği için de sürekli görüntü değişiyor. Normalde de mesela o videoyu izleyenleriniz varsa kırmızı bir görüntü geliyor. Dolby Vision desteklenmeyen bir televizyonda Dolby Vision açarsanız o tip bir görüntü gelir. Orada da sürekli böyle görüntü işte kopup kopup sinyal geliyormuş gibi oluyor. Ben de size biraz görüntüyü aktarmaya çalışacağım. Şimdi bende Series X yok. Bende normal Xbox One X var. O yüzden burada 60 Hz olarak yazıyor. Normalde tabii ki 100 Hz'i destekliyor. Yani 100-120 Hz'i destekliyor ama bende o tip bir konsol olmadığı için bu kadar yansıtabiliyorum. En azından burada HDR10, Dolby Vision desteklerini falan görün diye yazdım. Birazdan da zaten deneyimleyeceğiz onları. Ben kadrajdan çıkacağım. Kadrajı televizyona göre ayarlayacağım. Oradan biraz bakmaya çalışacağız. Şunu da belirteyim. Şu anda burada stüdyo ışığı falan yok. Normal evin salon ışıkları bulunuyor. O halde böyle bakacağız. Yansımasıdır, işte kalitesidir vesaire. Orayı az çok anlamaya çalışacağız. Şöyle bir durum var. Şimdi bunu 10 bit kamerayla falan çekmek lazım ama öyle bir imkanımız olmadığı için bu kamerada az çok işimizi görecektir. Şimdi isterseniz ben kadrajı televizyona göre ayarlayayım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kadrajı ayarladım. Şimdi sadece televizyonu görüyorsunuz. Şunu da göstermek istiyorum size. Normalde ekranda şimdi spot ışığını yaksam şöyle bir görüntü olur. Ekranda bir tane spot ışık parlıyordur büyük ihtimalle. Şöyle bir bakalım. Ekranın böyle üst orta kısmında o evin spot ışığından kaynaklanıyor. Onu böyle kapattığım zaman da evin normal ışığı. Eğer böyle bir şey düşünüyorsanız, hani mesela yansıma falan nasıl yapıyor derseniz oradan da fark edebilirsiniz. İsterseniz tekrar bir açayım. Tekrar kapayım. Normalde seyrederken bunu pek görmüyorsunuz ama bu videoyu çekerken, yani video kaydı yaparken tabii ki yansıma görünüyor. Şu anda ben mesela kameranın hemen yanında duruyorum. Belki benim yansımamı da az çok görüyorsunuzdur. Ben çünkü kameranın ekranından çok fazla seçemiyorum. Şimdi biz isterseniz ayarlara bakalım. Önce buradaki görüntü ayarlarını göstereyim size. Şimdi de ses ayarlarına gidelim. Gördüğünüz gibi ses ayarlarını da buradan görebilirsiniz. Tekrar edeyim, bende Series X yok. Yani güncel bir konsol yok. One X var. O yüzden bazı şeyler hani değişik gelebilir. Televizyonun desteklediğinin daha altında gelebilir. Aklınızda bulunsun tekrar. Şimdi de isterseniz size HDR destekli bir oyun açayım. Hem aradaki farkı da bir görün. Şimdi Doom'u açacağım ben. Onun sebebi de SDR'dan HDR'a geçiş yapacak. Bakın şimdi mesela SDR bir görüntüdesiniz. Birazdan HDR'a geçiş yapacak. Bunu da fark edeceksiniz zaten. Ekranın sol üst köşesine de HDR yazısı gelecek.
Ben buradaki yükleme ekranlarını atlayacağım arkadaşlar. Orada çok fazla zaman kaybetmeyelim. HDR, SDR arasındaki farkı anlamak için de ben yine ekrana koymaya çalışırım ama Doom'un o geçiş ekranına bakabilirsiniz SDR'dan HDR'a. Çünkü sol tarafta HDR yazmadan önceki görüntü SDR görüntü oluyor. Onu öyle karşılaştırabilirsiniz. Oyunumuz açıldı. Önce size görüntü ayarlarını göstereyim. HDR'ın aktif olduğunu filan görün. HDR görüntüsü olarak zaten yazıyor. Şöyle hızlıca bir göz atalım. Zaten tüm detaylarını filan incelemede söyleyeceğim. Biz sadece şu an kabaca bakacağız. Şimdi biraz oyunumuza göz atalım isterseniz. Biraz oynayalım. Hem siz de hani nasıl bir kalite veriyor onu görmüş olun. Ben bu görüntü ayarlarını kendi sevdiğim şekilde yaptım. Yani siz belki daha soğuk renkler sevebilirsiniz. Daha sıcak renkler sevebilirsiniz. Bayağı ihtiyacınıza karşılık veriyor o bakımdan. Şimdi ben bu oyunu açtım. Birazdan şey de yaparız yani Forza'yı da açarız. Forza Horizon'ı açarız. PES'i şeyden kaldırmışlar, Game Pass'ten. O yüzden FIFA'ya bir bakarız. Sonra Dolby Vision için şeye bakarız. Amazon Prime'ı açarız. Bir de şey işte Display Tester var biliyorsunuz belki. Oradan bakarız. Akıcılık falan güzel. Tabii PlayStation 5 falan olsa tadından yenmez. Maalesef ateş pahası yani onları almak mümkün değil. Hani öyle Sony'dir, Microsoft'tur filan incelemeye ürün göndermediği için de deneyimleme şansımız yok. Hiç kimsede de bulamadım yani arkadaşlar cihazı. Cihazı bulsaydım en azından birkaç günlüğüne test etmek için alacaktım. Ama çevrem hep fakirmiş, bulamadım. Sanırım Doom yeterli oldu. Biz şimdi çıkalım, Forza Horizon'a bir bakalım. Şimdi oyunumuz açıldı. Ben bu yükleme ekranlarını atlıyorum çünkü acayip uzun sürüyor. Hele bu Forza'nınki belki 5 dakika sürüyor yani hiç dayanılacak gibi değil. Birazdan ışıkları söndürürüm. Hani karanlıkta da görürsünüz. Şöyle bir dolaşalım. Biraz böyle görüntü ayarlarına falan bakarız değiştirerek. Zaten Forza'nın grafikleri güzel. Hani HDR'ı anlamak istiyorsanız HDR'ı anlamak için de güzel bir oyun. Şöyle biraz güneşe doğru dönelim. Bu arabayı da burada kontrol etmek acayip zor tabii. Şöyle karşıdaki parlama hani HDR anlamında güzel olur. Şansımıza da çok böyle güneşli bir şey ekran gelmedi. Ama az çok renkleri falan keskinliği anlıyorsunuzdur. Dediğim gibi birazdan ışıkları söndürürüz. Daha net anlaşılır o zaman. Şurada renkli binaların yanına falan girelim de. Şurada biraz dolaşalım.
Şöyle yapayım. Şurada duralım. Görüntü ayarlarına bir bakalım. Burada tabii kendinize göre de karar vermeniz lazım. Şimdi herkes bu kadar canlı renkleri sevmeyebilir. Bu dinamik kontrast falan gibi ayarları ben değiştiriyorum. Çünkü yani kapatıyorum. Çünkü ortamın şeyine göre, parlaklığına göre, ışıklara göre değişiyor. O yüzden ben pek sevmiyorum onları. Genelde kendi sevdiğim ayarlara göre düzenlemeye çalışıyorum. Gamayı ben genelde yüksek tercih ediyorum ama biraz belki siz sıfırda da kullanmak isteyebilirsiniz. Değişimi sanırım hissediyorsunuzdur. Ya bu televizyonu aldığınız zaman görüntü ayarlarını mutlaka yapın. Çünkü varsayılan görüntü ayarları beni pek tatmin etmedi. Burada size sadece değişimi göstermeye çalışıyorum. Belki böyle sıcak severseniz, oyun modunda bayağı sıcak olarak ayarlıyor zaten renkleri. Daha soğuk. Ben şu an normalde bırakıyorum. Aslında biraz böyle sıcak tercih edebilirsiniz. Daha oyun havası veriyor. Ben şimdi normalde bırakayım. Geri dönelim. Şimdi bir de ışıkları kapatayım isterseniz. Karanlıkta ekranı bir görelim. Söylediğim gibi bu inceleme videosu değil. Bu sadece işte hem HDR'ı görün, hem normalde işte görüntü kalitesi nasıl filan onu görün. Çünkü incelemede bu kadar detaya girersek o inceleme bitmez. Şimdi bu çok önemli bir video değilmiş gibi görünüyor ama insanlar en azından deneyim anlamında biraz fikir edinebilirler. Hem bu videonun altına da merak ettiklerinizi yazarsınız. İncelemede onlardan da bahsetmiş oluruz. Sanırım bu kadar yeterlidir. İsterseniz şimdi de FIFA'ya geçelim. Biraz da FIFA'ya bakalım. Söylediğim gibi PES'i çıkartmışlar Game Pass'ten, o yüzden FIFA 20'ye bakmak zorundayız. Ben böyle pek oyun satın almam. Genelde Game Pass'te ne varsa onu oynuyorum. Burada da yine HDR değişimini görmüşsünüzdür. SDR'dan HDR'a geçti. HDR'a geçtiği zaman, çünkü normalde ana ekran HDR çalışmıyor. Oyunda HDR'a geçtiği zaman sol tarafta yazıyor. Oradan anlarsınız. Şimdi biraz da bunu deneyimleyelim.
Ben bunu zaten hiç oynamıyorum. PES'i kaldırmışlar diye bunu mecburen açtım. Yani tuşlarını bile bilmiyorum neredeyse. Şu ekrandaki şeyi kapatalım. En azından topun gidişini filan, oyuncuları filan görürsünüz. Şimdi isterseniz burada da ışıkları açayım. Bir de öyle bakın. Sanırım bu kadar yeterlidir. Biz bundan çıkalım. Şimdi Prime'de falan deneyimleteceğim demiştim ya, ona bakalım. Öncelikle ekran test programını bir açalım. Burada renklere bakalım. Yani bulutlanmayı falan soranlar için de güzel bir deneyim olur. Yani beni çok rahatsız eden bir durum yok. Fiyatına göre baktığınız zaman özellik açısından falan tatmin edici gibi geliyor bana. Zaten o yüzden tavsiye videosunda yer vermiştim. Hele 10-11 bin liraya falan bulursanız şu ortamda gayet iyi bir seçim olur. Şimdi görüntü ayarlarından sonra isterseniz bir de Amazon Prime'de Dolby Vision'a bakalım. Dolby Vision destekli bir film açıyorum arkadaşlar. Jack Ryan, çünkü her film Dolby Vision desteklemiyor. Prime'de çok nadir film de var. Şimdi bir bölüm açayım. Bunu izletmeyeceğim zaten. Sadece Dolby Vision yazısını falan görün. Bunu zaten direkt YouTube kapatabilir yani. Sadece bu ekran bile yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi sol üst tarafta Dolby Vision yazısı geldi. Şimdi ayarlara baktığınız zaman da resim ayarlarına girin. Burada Dolby Vision'ı görüyorsunuz. Burada kendinize göre ayar seçeneklerini değiştirebilirsiniz.
Bazı insanlara karanlık gelebiliyor. Çünkü şimdi televizyonun parlaklığı da çok yüksek değil ya. O zaman bu parlağı alırsınız. Bakın burada mesela karanlık gelebilir. Ne kadar fark ediyorsunuz bilmiyorum. Parlağa getirdiğiniz zaman daha böyle anlamlı oluyor. Karanlık zaten bana çok karanlık geliyor. O yüzden hiç buna bulaşmıyorum. Bu oyun görüşü de fena olmuyor ya. Bunu da hani tercih edebilirsiniz. Hani parlakla arasında biraz sıcaklık farkı var. Daha detay ayarlarda yapabilirsiniz. Çok uzun tutamıyorum çünkü bunlara YouTube kıl direkt engelliyor. Her filmde de Dolby Vision yok yani destek olarak. O yüzden bunu açtım. Sanırım az çok anlamışsınızdır. Ya ben bunu da bayağı izledim. Hiçbir sorun olmuyor. Yani bende öyle kırmızı ekrana geçiş falan o tarz sorunlar çıkmıyor. Şimdi bundan çıkalım biz. Patlamayalım. Şimdi isterseniz YouTube'dan HDR bir şey açayım. Sol üst köşede HDR10 yazısını görmüşsünüzdür zaten. Şöyle ayarlarını göstereyim size. AV1 kodek HDR. Ekranı da şu bilgileri atalım. Gördüğünüz gibi problem yok. İleri alalım. İleri aldık. Çalışmada bir sıkıntı yok. Geri alalım. Ben bunu orijinal YouTube uygulamasında da denedim. Orada da bir problem yok. Onu açmadım çünkü reklam çıkıyor orada. Şöyle bir daha ileri alalım. Renkleri falan anlamışsınızdır herhalde. Şöyle biraz daha bakalım isterseniz. Bu dinamik benim ayarladığım. Standardı falan da ben değiştirdim gerçi de. Standart, spor, sinema, oyun, IMAX. Ama ben en çok dinamiği seviyorum. Her şey daha net geliyor bana. Bunlar detayı öldürüyor filan. O yüzden ben genelde dinamikte kullanıyorum ve kendime göre ayarlıyorum tabii. Yalnız görüntü olarak güzel olduğunu görebilirsiniz. Hani fiyatını düşündüğümüz zaman özelliklerini gayet anlaşılabilir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi bundan çıkalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar Dolby Vision'dan devam edelim. Bir de özel bir durum var, ondan da bahsedeyim. Mesela burada Dolby Vision destekli bir tane demo video var. Bunu VLC ile ya da Nova Player ile açmak isterseniz şu anda kırmızı bir görüntü olacak. Bir açayım bakın isterseniz. Evet arkadaşlar, VLC ile açtım. Ekranı görüyorsunuz zaten. Ben durdurdum görüntüyü. Kırmızımsı bir görüntü var. Böyle pembeye de yakın bir görüntü var. Şimdi destekleyen bir tane player ile açayım bunu. Şimdi destekleyen bir tane player ile açtım. Sol üst tarafta zaten Dolby Vision yazısını gördünüz. Bütün o kırmızılık gitti. Normal kendi videosu. Şöyle biraz ileri alalım başka bir sahneye. Bakın aynı sahneyi bulduk. Şimdi burada durduralım. Biraz geri alalım. Sahneyi kaçırdık.
Aynı sahneyi bulsam güzel olacak. Evet, aynı sahneyi buldum. Gördüğünüz gibi o pembelik falan gitti. Şu anda videonun normal görüntüsü. Bazı player'lar destekliyor, bazıları desteklemiyor. Yani siz de televizyonu alırsanız şaşırmayın. Kodi ile açabiliyorsunuz. ES dosya yöneticisinin kendi player'ı destekliyor. Exo Player destekliyor. Şu anda Nova desteklemiyor. Bu Android 11'de desteklemiyor. VLC ile ben açamadım. MX Player de açmıyor. Onun dışında söylediğim gibi alırsanız Kodi ile falan açabilirsiniz. Exo Player ile falan da açabiliyorsunuz. O zaman böyle normal görüntüyü görüyorsunuz. Zaten şuradan da Dolby Vision'ı göreceksiniz. Gördüğünüz gibi Dolby Vision aktif şu anda. Bunu normal bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Hani herhangi bir film falan varsa onu da tabii ki. Ama dediğim gibi desteklemeyen bir player varsa da o zaman öyle kırmızı kırmızı sanki televizyon desteklemiyormuş gibi görüyorsunuz. Şimdi ben sizi bir de DRM Info'ya götüreyim. Orada da desteklere bakalım. Şöyle biraz aşağıya inelim. Burada da gördüğünüz gibi Dolby Vision, HDR10, HDR10 Plus falan gibi destekleri görebiliyorsunuz. Lisanslı bir cihaz zaten, orada bir problem yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, sanırım her şeyi az çok gösterdik. Dolby Vision'ı denedik, HDR'ı denedik, oyunları denedik. Renklere falan baktık. Sanırım aklınıza takılan bir şey kalmamıştır. Eğer hala aklınıza takılan bir şey varsa da aşağı yorumlarda yazın. İnceleme videosunda onlardan da bahsederiz. Bu ekranda cihazın kendi bilgileri arkadaşlar. Henüz buna Google TV güncellemesi gelmedi. Yurt dışına falan yükleyenler var. Şunu da belirteyim. Yurt dışından indirdiğiniz dosyaları buna yüklemeyin. TKGS'de falan problem yaşayabilirsiniz. Şu anda bana Google TV güncellemesi gelmedi. Geldiği zaman onu da yaparız. Cihaz bilgilerini de şu şekilde göstereyim size. Bu cihazda size deneyimletmeye çalıştım. Az çok anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Söylediğim gibi merak ettiğiniz bir şey varsa da yorumlarda devam ederiz. Kendinize dikkat edin. Videoları beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.